Evet arkadaşlar, Süreyya Operası'ndayız. E, oyun bitti. Bale Dünyası'nın oyununu izledik. E, harika bir betimleme eşliğinde e, izledik oyunu. Çok güzeldi ve sonunda da e, betimlemenin kahramanı <laughs> Emine Kolivar'ı yakaladık.
Estağfurullah. <chuckles>
Yakalamışken de hem de hemen konuşalım. Emine Hanım harikaydı.
Tabii ki. Ya, çok teşekkürler.
Elinize sağlık. Ee, bizim için çok keyifliydi. Sizin için nasıldı? Nasıl betimlediniz?
<chuckles> Eee, şimdi bale betimlemek her zaman betimleme türleri içerisinde en zoru. Yani dans betimlemek ve bate bale betimlemek bir sürü handikapı var bir yandan. Dünyada da örneği çok az.
Hı hı.
Eee, s biraz araştırdım. Aslında onlar da bizim yaptığımız gibi yapıyorlar. Daha çok kostüm, mekânlar ve o hareketlerin hikâyeye destekleyen hareketler. Eee, s bunları anlatmaya çalışıyoruz. Önden bana video geliyor. Ben o video üzerinde zaten çalışıyorum. Burada da size onu aktarıyorum. Eee, dediğim gibi ön, eee, kı çalışma, eee, kısmı tabii ki çok stresli. Eee, o sırada da çok stresli gerçekten o odanın mikrofonun başındayken evet, stresli ama çıkışta böyle gülen yüzler görmek gerçekten çok mutlu ediyor ve, eee, değdiğini düşünüyorum. Eee, umarım memnun kalmışsınızdır.
Kesinlikle. Çok güzel.
Eee, s böyle her sene biz biraz daha ilerletmeye çalışıyoruz, biraz daha üstüne bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Sevgili Fındıklı Rotary Kulüp'e de bu konuda çok çok teşekkürler. Devlet Opera Balesi'ne ve Süreyya Operası'na tabii ki.
Ben şeyi soracağım, az evvel işte yapa yapa geliştiririm dedi Emine Hanım.
Evet.
Bu üçüncüsü aslında, şimdi ilkle bu üçüncü arasında e, ne gibi farklar oldu?
Eee, şimdi farklar şu, eee, s bi bizim açı bir bizim açımızdan farkları var.
Hı hı.
Bence bir de, iii, dinleyici açısından da şimdi, eee, bizim açımızdan bir ilkti. Biraz, eee, dediğim gibi dünyada örnekleri o kadar az ki yapa yapa öğreniyorsunuz. Yaptığınızı biraz desteklemek de gerekiyor. Başka örnekleri bulmak gerekiyor. Eee, s ilki biraz daha heyecanlı ve acaba ne çıkacak ve acaba nasıl bir tepki alacak heyecanıyla yapılmıştı. Eee, bugüne baktığımızda bugün aslında ayakları yere daha sağlam basan, biraz daha ne yapacağını ve ne yapması gerektiğini bilen, tabii ki gelen eleştirileri dinleyip kendine bir şeyler katan ama hani önceki iki oyundan aldığımız geri bildirimlerle bu oyunu biraz daha netleştirmiş olduk. Eee, s o yüzden eminim ki önümüzdeki yıl biraz daha ayakları yere sağlam basan olacaktır. Eee, bu sene böyle oldu. Daha kısa bir oyundu. Siz de gördünüz. Daha içinde farklı kompozisyonların olduğu bir oyundu. O yüzden bence, eee, sıkıcı da değildi. Eee, s akıcıydı, güzeldi. Eee, s bu yılın farkı bu. İzleyici açısından da bence, eee, ilk defa bale izlemek, dinlemekle, eee, ikinciyi, üçüncüyü izlemek bence izleyici de beklentisini, ne bekleyeceğini bilerek geliyor. Eee, s hani o kulak eğitimi dediğimiz şey de aslında var. O bizim için de geçerli. Ben de ilk defa baleye gittiğimde ne izleyeceğimi bilmiyordum ama sonraki gidişlerimde evet, ben de daha, eee, bilgiliydim bu konuda.
Elinize sağlık. E, ger- gerçekten oldu, üzerine koyduk zaten, devamı da yapılıyor, talep ediliyor.
Teşekkürler. Evet. Evet.
Çok teşekkür ederiz. Normalde baleye de gidiyorsunuz sanırım anladığım kadarıyla.
Evet, zaman zaman gidiyorum, seviyorum. Eee, şeyden de YouTube'dan ya da başka kanallardan da izlediklerim oluyor. Eee, s cidden çok estetik, çok güzel bir, eee, s dans türü. Klasik bir dans.
Teşekkür ederiz o zaman.
Ben teşekkür ediyorum, çok sağ olun.